Borsa neden düştü? Arkadaşlar, geçen haftadan bu haftaya gündemde hiçbir değişiklik yok. Öncelikle panik yapmamanızı öneririm size. Yorumlarımda belirttiğim gibi bu dönemde kredi kullanmadan kaybettiğinizde yaşamınızı olumsuz olarak etkilemeyecek bir para ile borsada işlem yapmanızı tavsiye ederim. Piyasaya bakarsak dolar TL kuru 29 liranın üzerinde. 29.06 yanlış hatırlamıyorsam. Ons altın 2000 dolar üzerinde, 2020 dolar gibi trade ediyor. Buraları da sağlamlaştırmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Ki ons altın fiyatı önümüzdeki aylarda dolar bazında %20'ye kadar bir atak yapacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar, ülkemiz CDS primi yani kredi risk rasyosu 300 puanın altına düştü. Bu durum ülkemizin daha ucuz paralarla borçlanmasını sağlamakla birlikte piyasamıza yurt dışında olan güveni de arttırıyor. Yabancı girişi 1,5 aydır devam ediyor. BIST 30 hisseleri yukarıya doğru hareketlendi. Bunlar olumlu haberler. Olumsuz habere bakarsak Moody's Türkiye hala eskisi gibi devam ediyor demiş. Arkadaşlar, aslına bakarsanız bu görülemeyecek bir şey değildi. Yani Moody's'in bu şekilde bir açıklama yapması. Moody's hiçbir zaman Türkiye için olumlu olmadı. Ülkemiz piyasası iyileşirken en arkadan o geldi. Piyasamız kötüleşirken de en önden o gitti. Bu sebeple Moody's'in söylediklerini uzun vade için değil, kısa vadede spekülatif hareketleri değerlendirmek için ya da çok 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 büyük paranız varsa spekülatif hareketler yapmak için kullanmanızı tavsiye ederim size. Dolayısıyla eğer günlük alsat yapan biriyseniz Moody's'in açıklama zamanları senetlerinizi satar ki Moody's her zaman kötü <laughs> açıklama yapar. O dalga, o satış dalgası geçmeye başladığında da senetlerinizi geri alırsınız. Uzun vade için Moody's haberleri çok fazla dikkat edilecek haberlerden değildir arkadaşlar. Borsamızda şu anda, yani bugün borsa jargonunda törpüleme hareketi denen korkak yatırımcıyı dökme hareketleri devam etti. Yani şu aralar devam ediyor. Bu hareketler şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu tür piyasalarda, yani törpüleme hareketinin olduğu piyasalarda borsa ve piyasalar 2 gün yükselir, 3 gün yükselir, 2 gün düşer. Bir gün yükselir, bir gün düşer. 2 ileri bir geri.
Şekilde hareket eder bu tür piyasalar. Eğer büyük yatırımcılar hisse senedi topluyorlarsa, ki topluyorlar, onlar sürekli hisse senedi toplar ve o hisse senetlerini zamanı geldiğinde satarlar. Bu yatırımcıların topladıkları hisse senetleri çok fazla düşmez düşük zamanlarda. Ancak boşalttıkları pozisyonlar da tamamen bu safhada ellerinden çıkar. Bu olayı daha somut hale getirirsek, bankacılık senetleri %1 düşer, fenomen hisseler %5 ila 7 düşer düşük zamanlarda. Bu durum mevcut piyasamızın durumunda böyle. Çıkmak istedikleri sektör bankacılık olsaydı eğer, söylediğimizin tam tersi olurdu. Yani faiz oranları düşme aşamasında olsaydı, bankacılık senetleri %5 ila 7 düşerdi, diğer senetler de %1 düşerdi. Bu ne demek? Bankacılık senetlerini ya da diğer bankacılık senetlerini elden çıkarıyorlar, diğer senetlerden alım yapıyorlar olarak düşünebilirsiniz bu olayı. Bu sebeple bu dönemde eğer senet alacaksanız, büyük yatırımcılar gibi davranacaksanız, bu tür düşüşlerde az düşen senetlere odaklanın. Piyasaya göre daha az değer kaybeden şirketlerin hisse senetlerini alın arkadaşlar. Arkadaşlar bankacılık sektörüne baktığımızda, hani şu ara bankacılık sektörüne aldıklarını gördüğümden oraya girmek istiyorum. Bankalar batak ya da batmaya namzet kredileri fırsattan istifade batırdılar arkadaşlar. Bankalar 2024 yılında resesyon bekliyorlar. Yani bir durgunluk bekliyorlar. Resesyon geldiğinde bir ülkeye borçları icraya veremezsiniz. İcraya verseniz bile ülkemiz gibi hamasetin yoğun olduğu ülkelerde kanunlar değişir, yönetmelikler değişir. İnsanlar kolay kolay icraya gitmezler. İcraya verdiğiniz zaman adınızda, hakkınızda haberler çıkar. İşte icraya veren kurum bir bankaysa, vay ne kadar kötü banka, tefeci bunlar, mahvettiler bizi denir ve hiçbir banka da adının bu tür haberlerde çıkmasını istemez ki hakkıdırlar. Bankalar güven kurumlarıdır arkadaşlar. Paradan çok itibar önemlidir bankalarda. İtibarlarını zedelemek istemezler. Bu tür zamanlarda icraya verseniz bile borçlunun evine icraya gidemezsiniz. Paranızı tahsil edemezsiniz. Ki bunlar oldu geçmişte. Bu sebeple bankalar erkenden sıkıntılı kredileri takibe atarak icra işlemlerini başlattılar. Ve tahsilatta ilk olmak istiyorlar. Bence çok akıllı iş yaptılar. Bu sayede paralarını topluyorlar. Sermayelerini ve finansal durumlarını güçlendiriyorlar.
BDDK verilerine baktığımızda da Avrupa'da kredi batak oranı %2,3 iken ülkemizde bu oran %1,5 oranında. Yani bankalar batağa hazırlandı ve kredilerini temizlediler. Ha bunun içerisinde bankaların yüzdürdüğü krediler filan yoktur ama hani akıllı bankacılarsa eğer, banka müdürleri uyanıksa ve yukarıdan çok fazla baskı gelmiyorsa kredilerin hepsini batırmışlardır ve bataktan yapılandırma yapmışlardır arkadaşlar. Yani icraya vermezler, banka içerisinde yapılandırma yaparlar, icrayı durdururlar, tahsil edilmesini beklerler. Peki bankalar bu kredileri batırdıktan sonra bu dönemde ne yapacaklar? Bu dönemde arkadaşlar bankalar müşteri seçeceklerdir. Bizim hisse senedi seçmemiz gerektiği gibi. Bankalar bu dönemde borcunu ödeyen müşterilerinin kart limitlerini, kredi limitlerini arttıracaklardır arkadaşlar. Eğer ödemelerinizde bir sıkıntı yoksa, düzenli uzun vadeli kredi ödüyorsanız size gelen mesajlarda göreceksinizdir. Atıyorum işte 50 bin liralık limitiniz 150 bin lira oldu. 150 bin liralık limitiniz 350 bin lira oldu. Bunlar güzel şeylerdir arkadaşlar. Kart limitiniz yüksek olsun. Düşmez kalkmaz bir Allah. Kullanmak icap eder belki. Bir mal alacak olursunuz. Hatta araba alacak olursunuz. Kullanırsınız. Yani limitinizi yok ben şunu erteledim, engelledim falan filan diye pozisyonlara girmeyin. Limitiniz yüksek olsun. Bankalar bu dönemde müşterilerine, müşterilerin kredi notuna ve ödeme ahlakına göre, ödemelerinin düzenliliğine göre, benim hesaplamalarıma göre bir de %2.8 ile 3.8 arasındaki oranlarda bireysel kredi teklifinde bulunacaktır arkadaşlar. Bireysel kredi çok tatlı kredidir. Tıkır tıkır tahsil ederler bankalar bu parayı. Ve bu aylık faiz oranları üzerinden sizden tahsilat yaparlar. Hani basit olarak hesaplarsanız atıyorum 3'ten kredi aldınız. 3, 12, 36. Bir de %50 bunun üstüne erken ödediğiniz için, yani her ay içeriden de ana parayı da ödediğinizi filan koyarsanız %16 da onun üstüne koyun. Ne yapar size? 32, 42, 47. %47'den kredi kullanmış oluyorsunuz. Bu kafadan bu şekilde hesaplarım ben genelde faiz oranını. Fakat doğrusu tabii diğer o finansal formüllerle hesaplanandır arkadaşlar. Ben basit yolla hesaplıyorum. 3 aşağı 5 yukarı maliyetiniz bu olur.
Peki bankalar bunu neden yapıyor? Çünkü bankaların yaşaması için kredi satmaları gerekir. Bankalar para alırlar, para satarlar. Bir kabzımalın meyve alıp meyve satması gibi. Ellerindeki malzeme paradır bankaların. Bankalar ellerindeki parayı devlete satıyor olsalar bile güneşli günler çıktığında müşterileri kaçırmamak için bireysele ve ufak ticarilere, yani esnaf, KOBİ tanımındaki müşterilere de kredi vermeleri gerekir. Bu sebeple bu tür kredileri açacaklardır arkadaşlar. Peki en çok bunu hangi bankalar yapar? Çok fazla isim vermek istemiyorum ama tabii piyasanın içinde olan arkadaşlar çok daha iyisini bilirler. Vakıflar Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi bu tür kredi işlerini güzel becerirler ve piyasayı çok iyi koklarlar. Bunlar eski bankalardır. Erken hareket ederler diğer bankalara göre. Ve çok fazla kanmazsınız arkadaşlar bu bankalarda. Hani ne verdilerse onu isterler sizden. Hani hiçbir bankaya kötü demiyorum. Haşa, öyle bir şey yok. Hani daha çok ama bu tür bankalardan size şey gelir, teklif gelir. Tabela bankalarından teklif gelmez. Onların bakış açıları farklıdır. Onlar kendi holdinglerine çalışır. Buralardan, bu tür bankalardan gelecek SMS'leri iyi takip edin arkadaşlar. İyi bankacıyla çalışın. Size nacizane tavsiyem bu. Peki kredi almalı mısınız? Arkadaşlar bu sizin firmanızla, sizin kendi finansal durumunuzla alakalı. Ben olsam aylık eşit taksitli kredi almam bu aşamada. Borçlu cari hesap ya da rotatif denen kredilerden alırım. Elimdeki para ile gider ticaretimi yaparım. Ardından tabiri caizse hani krediyi bir silah olarak görürseniz şarjörü doldurup silahı geri belime takarım. Yani gider borcumu efendice kapatırım. Çok fazla borçlu kalmak istemem. Enflasyon dalgalı denizdir arkadaşlar. Çok dalgalı denizdir. Kullandığınız faiz enflasyonun altında olsa bile malınızı satabilir misiniz, satamaz mısınız? Bu sıkıntılı bir durumdur. Ucuz kullandığınız krediyle aldığınız mal satılmazsa ve kredi ödeme zamanı geldiğinde bu parayı bulamazsanız çakılır kalırsınız. Bu sebeple krediyle alacağınız malın satılacak yeri belli olsun. Finansal yönetiminizi çok çok iyi yapın. Arkadaşlar Gaye Erkan'ın açıklamalarına gelince Bir ev konusunda açıklamalar yapmış. Bu açıklamaları dikkate almayın arkadaşlar. Yıllarca yurt dışında kalan adam memleketine gelince neden ayrı ev tutsun? Annesini, ailesini özlemiştir. Ev müsaitse gider orada kalır. Zaten kadının ne kadar bu işte kalacağı da meçhul. Yani buradan erkenden gideceğini düşündüğümü zannetmeyin. Ama sonuçta sayılı gün, sayılı gün çabuk geçer. Ben de yurt dışından gelince kendime ait evim olduğu halde gidip anamın evinde kalmıştım. Sıcak yemek, bedava temizlik, belirli yaşın üstündeki insanların dışarıdaki işlerini de hallediyorsunuz bu arada. Bir de yıllardır dışarıdasınız. Annenizi babanızı özlemez misiniz? Torun tombalak varsa dedesi, anneannesi çok çocuğa bir şeyler öğretirler. Beraber vakit geçirirler. Güzeldir aile evinde kalmak. Kadın da bunu yapmış. Yoksa geliri 300-500 bin olan, özel araç verilen, temsil gideri vesaire yazabilen birisi İstanbul'da ev mi bulamayacak? Bunu aklınız alıyor mu? Bu kadın ben New York'ta yaşayacağım, toplantılara uçakta geleceğim dese Merkez Bankası uçağı karşılardı. Geçmişte Merkez Bankası Başkanı olmasa da Merkez Bankası'nda görevli farklı pozisyondaki insanlara bu yapıldı. Siyasetçilerin markete gitmesine, çocuklara oyuncak vermesine, vah benim vatandaşım demesine bakmayın arkadaşlar. Bunlar PR çalışmalarıdır. Siyasetçi sizin cebinize kaç kuruş koymuş, politikaları ile size ne kadar iş olanağı sağlamış, yurt dışında pasaportunuzun kuvveti ne, ülkenizde güvenlik var mı, bir dışarı çıktığınızda yemeğe giderken size saldırabilecek birileri var mı etrafınızda? İstediğinizi yiyip içebiliyor musunuz? Bir sene önce ne durumdaydınız, bir sene sonra ne oldunuz? Bunlara bakarak başarıyı değerlendirin. Kendi cevaplarınızı çok rahat bulacaksınız. Ekonomi yönetimimizin amacı yerel seçimlerde mensubu olduğu partiyi daha iyi bir konuma getirebilmektir arkadaşlar. Bu doğrultuda hareket edecektir. Bizim de hedefimiz akıntı bu merkezde iken gemimizi nasıl yüzdürürüz ve elimizdekileri kaybetmeden nasıl hareket edebiliriz ve becerebilirsek ne kadar daha fazla varlık edinebiliriz? Bu merkezde olmalıdır. Bu sebeple özetle borsadaki alverden etkilenmemek için fenomen hisselerden uzak durun. Yabancının gireceği hisseleri alın. Ben bunları yorumlarımda açık açık söylüyorum. Zaten burada tekrar etmeyeceğim. Kendimi tekrar etmemek için sürekli. Hani hissem %50 düştü, ben bittim, elimdekini satamam, bu bana artık kardeş oldu filan demeyin. Satılması gerekiyorsa kademeli olarak saçma sapan senetlerden çıkın. Kademeli olarak satın. Ne demek kademeli olarak satmak? Atıyorum senediniz 50 liraydı, 48'e düştü. %5'ini 10'unu satın. 2 lira daha düştü 46'ya. 5-10 daha satın.
Biraz daha düştü. Gerekirse yarısını satın ama böyle parça parça satın. Hiçbir senedin güm diye düştüğünü, güm diye yükseldiğini kolay kolay göremezsiniz arkadaşlar. Bu sebeple alırken de kademeli olarak alın. Yavaş yavaş alın. Satarken de kademeli olarak satın. Belirli bir alım ve satım ortalamanız olsun. Tek kalemde ben tahtayı kaldırdım, yaptım diye o tür hareketlerden uzak durun arkadaşlar. Bunlar çocukça şeyler bu piyasada. Hisse senediniz %50 dahi düşse satın geçin arkadaşlar. Herkes hata yapar. Kendinize çok yüklenmeyin. Bazıları bir hisse senedini çok seviyor oluyor. Hisseye aşık oluyor. Ve sağa sola mesajlar yazıyor bununla alakalı. Bir hisse senedi hakkında çok fazla mesaj, yazı, uçacak, kaçacak haberleri duyuyorsanız o hisseden çıkın arkadaşlar. Yani Sasani ve Hektaşi olmayın. Çıkın gidin, başkaları da kazansın. Bir tüyo size kadar geldiyse artık o tüyo değildir arkadaşlar. Sizin paranızı çarpmaya çalışıyorlardır. Çarpılmayın. Sadece benim yaptığım hisse senedi yorumlarının altına yapılan yorumlara değil, tüm yorumların altına bakın arkadaşlar. Yani YouTube'da ya da diğer mecralarda bir hisse senedi hakkında çok fazla artı yorum varsa o yorumlara dikkat edin. Bu hisse uçacak kaçacak diye birkaç uyanık yorum yazmışsa düşük yazan adamın altına sen hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şeyden anlamıyorsun diye çok fazla bir yorum geliyorsa, eğer o hisse elinizdeyse satın arkadaşlar. Elinizde değilse kesinlikle almayın. Ben özellikle her hisse senedi yorumunu ayrı bir videoda yapıyorum. Bu tipler yorum yazsın diye. Tabii ki takip edenler rahatlıkla tek senet bilgisine de ulaşsınlar diye. Çok fazla laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Sonuç olarak paranızı kaptırmayın. Paranıza sahip çıkın arkadaşlar. Paranız yoksa ne onurunuz olur, ne şahsiyetiniz olur, ne dininiz olur, ne inancınız olur. Kendinize iyi bakın. Kendi hakkınıza da girmeyin. Çok yüklenmeyin kendinize.